Hazır mısın şimdi Damla?
Evet! Şimdi herkese merhabalar arkadaşlar.
Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün ne yapacağız Damla?
Havuz videosu çekiyoruz.
Evet, eğlenceli günlerimizden bir tanesi. Havuza gidiyoruz. Bakalım havuzda Damla neler yapacak? Hep beraber izleyelim.
Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Benim, benim fizik tedavim bitti artık. Ama hareketlerimize devam. Yani.
Evet, spor niyetine havuza gidiyoruz. Damla'nın kolu kırılmıştı biliyorsunuz. Kolu bayağı bir iyileşti. Şimdi biraz daha hareket etmesi için havuza gidiyoruz. Haydi bakalım başlayalım.
Efendim.
Damla, havuza gitmek için ne lazım?
Efendim. Mayo.
Al bakalım o zaman sana bir adet mayo. Başka ne lazım?
Bu ne?
O ne lazım? Kafayı kapatmak için. O da geldi.
<laughs>
Başka ne lazım?
Havlu.
Havlu mu lazım? Al bakalım onu da. Peki babaya da havlu lazım mı?
Evet.
Hadi bakalım o zaman babanın havlusunu da yakala. Peki kafana güneş geçmesin diye ne yapacağım ben sana?
Şapka.
<laughs> Al sana bir de şapka o zaman. Bununla da oynar mısın? Ha? Bu ne?
<laughs>
Evet, sörf tahtasına benziyor. Hadi bakalım. Ve bir de en önemli şey güneş kremi arkadaşlar.
Güneş kremi.
Güneş kremini de sıkıyoruz. Ondan sonra hazırız. Evet, hazır mısın şimdi Damla?
Evet.
Haydi bakalım o zaman çıkıyoruz evden.
Tamam.
Evet, evden çıktık. Şimdi havuza doğru gidiyoruz. Gel bakalım kızım hadi. Gel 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 gel.
Bir şey söyleyeceğim arkadaşlar.
Bas bakalım, çağır asansörü. Evet, asansöre geç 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 geç. Bas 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 sıfıra. Sıfıra bas çabuk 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 çabuk. Ne yapacaksın? Heyecanlı mısın havuz için Damla?
Evet.
Aa, iyi bakalım. Kocaman kocaman atlayacak mısın?
Evet.
Hadi bakalım. Merhabalar. İyi günler. Evet, apartmandan çıkalım mı Damla? Haydi bakalım, hadi çıkalım. Hadi aç kapıyı. Aç bakalım çabuk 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 çabuk. Sanki içimden bir ses havuza gitmek istemiyor gibi diyor Damla.
Ya.
Ha?
Ya baba kandırıyorsun beni.
Hayır, sanki öyle bir isteksiz gördüm seni.
Ya baba iyiyim ya.
İyi misin?
Evet iyiyim.
Hadi bakalım. Havuz kalabalık mıydı Damla?
Kalabalıktı.
Ha?
Evet kalabalık.
Ne o? Anam kelebek. <laughs> Korktun mu?
Bir şey söyleyeceğim baba.
Söyle.
Biliyor musun ben parkta üç tane arı görmüştüm.
Sokmadılar seni değil mi?
Yok, sokmadılar.
Aa, sokarlarsa çok acıtırlar vallahi, arılar var ya çok fenadır.
Arkadaşlar şimdi havuz, havuza yaklaştık.
Değil mi arkadaşlar? Bak. Bakın havuzumuz böyle.
Evet, havuzun görünümü uzaktan böyle.
Tut baba elimi.
Tutayım Damlacığım elini. Heh.
Ben merdivene alışkın değilim.
Evet. Ha.
Arkadaşlar bu arada kolum daha yeni iyileşti. Değil mi? Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim.
Heh.
Kolumu ben kendim iyileştirmeyi başardım.
Evet, tabii ki en büyük istek seninle oldu. Sen olmasaydın o kol zaten zor iyileşirdi, değil mi?
Hı hı. İyi ki ben olmuşum.
Evet. Şöyle havuzumuz da göründü arkadaşlar. Havuza nasıl gireceksin? Atlamayacaksın mı?
Ee,
Sonradan mı atlayacaksın?
evet.
Gene kocaman kocaman atlayacaksın mı? E hadi bakalım, yavaş yavaş gir bakalım. İttireyim mi seni arkadan? Damla.
İttirme.
İttireyim, ittireyim.
Hayır.
İttireceğim.
Ya ittirme.
Kızım sen giremiyorsan ben nasıl gireceğim oraya? Ne oldu? Üşüdün mü? Ha?
İlk girdiğimde soğuk geliyor. <laughs>
İlk girdiğinde soğuk mu geliyor?
Evet.
Sonra?
Sonra sıcak geliyor.
Evet, alışıyorsun değil mi?
Evet.
Hadi bakalım, yüzmeye devam et o zaman. Hadi çık bakalım Damla.
Tamam.
Çık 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 çık. Nasıl atlayacaksın şimdi? Ha? <laughs> Boneni al, boneni. Bu arada videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı sakın unutmayın arkadaşlar.
Güzel miydi? Tehlikeliydi değil mi?
Başka videoları görmek istiyorsanız bu dediklerimi yapın.
Biraz ama ileri atla, tamam mı? İleri atladım zaten.
İleri, daha atlayabildiğin kadar ileri. Şimdi Damla'nın bonesini al güzelce Damla'nın kafasına doğru şöyle gel bakayım, kafayı getir kız. Heh, şöyle güzelce bir takalım arkadaşlar. Hadi bakalım. Hadi ileriye şimdi kocaman bir atla hadi. Kocaman. Hadi atla.
Güzel miydi?
Evet, güzeldi. Hadi çık bakalım bir daha. Şimdi kocamanın kocamanı gelsin mi?
Hayır.
Ha?
Hayır.
Daha değil mi?
En sonu.
En sona mı yapacaksın onu?
Hadi bakalım. Başlıyorum.
Tamam mı? Yüzecek misin şimdi? Atlayacak mı?
Evet.
Ya hadi çık bakalım.
<laughs> Baba, baba bir şey söyleyeceğim.
Söyle kızım.
Dolapta dondurmamız var mı?
Efendim?
Var mı dolapta dondurma?
Var.
O zaman almamıza gerek yok.
Almamıza gerek yok. Ödüllü bir dondurma yarışması yapabiliriz belki mini.
Yarın mı?
Bugün? Ya.
Oo! Sağ.
Ha?
Hadi atla bakalım bir daha. Hadi üç, üç, iki, bir, hoppa! Evet, şimdi Damla'dan yeni denemeler. Bu ne kız? Bu ne? Çıkabiliyor musun şimdi merdivenden? Ha, su yuttun değil mi? Dikkatli ol. Tamam hadi o arada merdivenden çık bakalım.
Tamam. Ama size bir şey göstereyim size.
Göster. Bak burnunu falan demire vurabilirsin ha. Ondan dolayı bu çok sevmiyorum. Bu biraz tehlikeli.
Çok sevmiyorum merdivenler.
Tamam çık. Merdivenden çık. Merdivenden atla demiyorum ben sana. Tamam mı?
Tamam.
Heh. Çıktın hadi bir kocaman bir atla da bir görelim Damliş. Kocaman bir atla bakalım. Oldu mu? Hadi kocamanların kocamanın kocamanı gelsin. Bu mu? <laughs> Oradan değil, oradan değil. Dışarıdan atla gel.
Abi küçük. Şimdi ve.
Oo, bu güzeldi Damla.
Ay girmezse atarım seni.
Ha?
Girmezse atarım.
Çekiyor mu şu anda beni? İyi hadi bakalım ben de giriyorum. Ama ama nasıl yapma. Ama nasıl Benim atlayışımı çektim çektim bir sefer. Ondan sonra yüzmem lazım. Atlıyorum Damla, hazır mısın? Kocamanların kocamanı geliyor. Tamam mı? Hadi. Üç.
Üç, iki, bir.
İki. Hadi bakalım. Bak hadi, hadi bakalım.
Dur beni ıslatma.
Abi, abiye yapmıyoruz. Abiye yapmıyoruz. Kız nasıl giriyorsun sen bu suya?
Evet. Evet, şimdi kollukları çıkartıyoruz ama anneniz babanız olmadan sakın sakın çıkartmayın. Oh. Ay ay ay. Dur. Tutun oradan, batarsın. Su yutmayacağız, tamam mı? Anlaştık mı? Efendim babacığım. Dur. Tut oradan da çıkartayım şunu. <laughs> Haydi bakın. Ben seni her halükarda tutuyorum, tamam mı? Korkma. Hadi yüz bakalım oraya. Tamam, bana doğru gel şimdi. Damla onu bırak.
Yüzemezsin.
Yüzemezsin. Şu an yüzme amacımız. Gel bakalım, çırp çırp çırp, ayak çırp. Ayak çırp çırp çırp. Evet, çok güzel. Evet. Şimdi oraya abiye doğru. Yuttun mu su? Yuttun mu? Hadi bana doğru gel bakalım şimdi. Aferin, yuttun mu? Üç, iki, gel. Ayşe. Eğlenceli miymiş bu da? Evet, çekiyor musun erkek? Üç, iki. Anladım anladım dediğini.
Bana doğru atma.
<coughs> Ne?
Boynundan at.
Bu boynumdan nasıl atacağım şimdi, geriye doğru mu?
Evet.
Hadi üç, iki, üç, iki. Dur kız, dur. Sıkma. Sıkma şunu. Sıkma. Tamam, tamam, çok sıkmayın.
Bana sıkma.
Abiye sıkma. Tamam Erkin. Evet, şimdilik bir veda edelim kameraya.
Herkes güle güle arkadaşlar.
Tekrardan döneceğiz ama birazdan. Tamam, şimdi biz oyun oynayacağız biraz.
Herkese merhabalar arkadaşlar.
Evet, havuzdan çıktık, artık eve gidiyoruz. Kaç saat oldu Damla?
Oo, oo, on iki.
Ha? on iki saat o kadar olmadı da bayağı bir durdun ama ya. Ha? Ha? Var mı içinde su daha? Ha?
Hadi gel bakalım. Damla, bahçıvan var burada. Bahçıvan sıksın kızım.
Çimenleri sıkıyorum.
Sana mı kaldı oraları sulamak ha?
Mis gibi.
Allah Allah. Şimdi eve gidince ne zamanı artık?
Banyo.
Banyo zamanı mı? Damla, ileride güvercinler var. Güvercinlere sık. Güvercinlere sık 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 sık. Aferin. Kuşları mı korkutuyorsun? <laughs> Korktular mı kızım? Kaçırdın mı hepsini? Nereye gittiler acaba? Nerede bu güvercinler acaba?
Ama evde ben gene dolduracağım.
Tamam, banyoda doldurabilirsin. Hemen çiçeklere doğru gidelim. Heh, çiçekleri ıslat kızım, çiçekleri. Ama arı olmasın içinde, aman dikkat et. Vallahi bız diye sokuverir ha. Yapma kızım. <laughs> Yapma yapma yapma. Genzine menzine gider, yapma. Tamam, güldük güldüğümüzde kalsın. Tamam mı?
Kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sizi çok seviyorum. Hoşçakalın.
Bay bay. Başka bir videoda görüşürüz arkadaşlar.